Ee, sevgili Nizip'in güzide basın mensubu ve saygıdeğer ilçe başkanlarım, bizim vermiş olduğumuz bu birlik ve beraberlik kahvaltısına hepiniz hoş geldiniz. Eminim inşallah bu toplantımız hayırlara vesile olur. Şimdi biz daha önceden bundan beş altı ay önce ilçe başkanı olarak bir araya gelmiştik. Fakat bazı e, olumsuz sebeplerden dolayı bir araya gelemedik beş altı aydır. Altılı masa olarak biz ilk defa bugün sabah kahvaltısında basın mensuplarıyla ve sevgili ilçe başkanlarımızla bir araya geldik. Biliyorsunuz Türkiye'de şu anda altılı masada dediğimiz e, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi, e, Demokrat Partisi ve e, İYİ Parti olmak üzere altı tane partinin genel başkanı birleşerek bir oluşum oluşturdu. Biz de bu oluşumun Gaziantep'in Nizip ilçesinde ilçe başkanları olarak genel başkanlarımıza biat unsuru olarak aynı şekilde devam etmesini, aynı yerlerin yapmış olduğu kararları bir araya gelerek halkın sorunlarını nasıl bir araya getirip konuşabiliyorlarsa biz de Nizip'in sorunlarını, Nizip'in nelere ihtiyacı olduğunu, gelecekte bizim eğer iktidara gelirsek neler yapabileceğimizi kendi aramızda hem istişare etme toplantısı olarak hem de bunu basınla e, paylaşmak amacıyla bugün biz bir araya geldik. Hepinizin bildiği gibi çok kötü bir ekonomik e, krizden geçiyor ülke. Son otuz yılın en büyük ekonomik sıkıntısı var şu an ülkemizde. Mazota her gün zam geliyor. Çiftçi perişan. Şu anda e, memur olsun, işçi olsun hepimiz perişan durumdayız. Özellikle esnafımızın inanılmaz bir sıkıntısı var, inanılmaz bir sorunları var. Biz bir araya gelerek bu ekonomik krizi nasıl aşabiliriz, nasıl faydalı olabiliriz birbirimize, bununla ilgili bir araya geldik. Hepinizin de bildiği gibi e, özellikle son iki aydır sürekli mazota zam geliyor. Biz bu mazota zam geldiğinden dolayı Türkiye'de ekonomik sıkıntı her geçen gün artıyor. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın bu nas inadıyla beraber başlayıp özellikle faizi bastırma e, sebebiyle devam eden bu kriz maalesef bir türlü yukarıdakilerin inadı yüzüne hızını kesmiyor. Biz bir arada olarak biz bu halka nasıl hizmet edebiliriz, neler yapabiliriz diye bugün bunun toplantısını yaptık. Özellikle bizim kendi aramızda bir almış olduğumuz bir karar var. Allah nasip ederse ilçe başkanlarımın da desteğiyle salı günü biz e, bir kontak kapatma eylemi yapacağız. Ve bu kontak kapatmada tüm halkımızı bekliyoruz. Bunun dışında biz Nizip halkının her türlü sorunlarının yanında olmaya ve bu birlik beraberliği devam etmeye karar aldık bu toplantıda. Ve bundan dolayı da hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Özellikle de basın mensuplarına çok teşekkür ederim. Benim İYİ Parti Genel Başkanımızın dediği gibi ben sözlerime şununla bitirmek istiyorum. Hepinizin bildiği gibi Namık Kemal diyor ki vatan hürriyettir. Yaşasın hürriyet, kahrolsun istibdat diye bu kelimeyle de bitiriyorum. Teşekkür ederim.